Merhaba dostlar, ben Olmaz Olsun, Olmaz Olsun Minecraft'a hoş geldiniz. Arkadaşlar en son <clears throat> takılma kasma falan oluyordu arkadaşlar. Şu an bir ayar çektim ya, takılma falan yok herhalde. Yani yok. Şey yaptım işte arkadaşlar, size söz verdiğim gibi ev yaptım. Bakayım çekiyor inşallah. Çekiyor. <clears throat> Evi yaptım arkadaşlar. Bak bak yine kasmıyor, yine bu videodan mı doluyor, ne oluyor? Her neyse. Dedim size dediğim gibi şu evi yapacaktım ve yapıyorum şu an. Arkadaşlar şey yaptım. Sınırsız su yaptım. Bilen vardır hani şey. Şimdi 4 tane yapıyoruz arkadaşlar. Şurada 4 kare bırakacağım bu şekilde. 4 şey blok. Sonra 2 tane 2 kova. Bir kova da yeter de. Yani bir su alıyorsunuz arkadaşlar. Bir şu köşeye. Öbürünü de şu köşeye bırakıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra sınırsız su oluyor. <clears throat> İşte ben aldım işte arkadaşlar. Hani şuradan aşağı atlıyorum ya. Hani canım fenmesin diye burayı da havuz yaptım. <clears throat> Küçük bir tane. İşte evi böyle yaptım arkadaşlar. Güzel bir güzel bir oldu. <clears throat> İşte şu an şey aldım. Kumları falan aldım arkadaşlar. Hani dedim bari evin hazırlığında görün dedim. O neydi lan? Ender mi? Ender miydi bunun adı neydi? Neyse. O zaman demek ki bu videodan dolayı kasma oluyor. <clears throat> Dur. Bak yine kastı. <clears throat> Ben bunu ayarlarını falan değişmişim böyle. Orada oyuna başlatmadan önce ayarları falan tıklamışım. O yüzden işte dedim bari şu madenleri şey yapayım arkadaşlar. Başka ne yapacaktım? Bu yetmeyecek herhalde. Ah be. Arkadaşlar şimdi bu kırılıyor, daha gelmiyor bir blok. Ona çok pis sinir oluyor. Evet. İnşallah yeter. Ben böyle yapma konusunda çok yavaş bir insanım. Hani çok korkuyorum yani, üstte yaptım ya. Heh. Evet. İşte arkadaşlar buraya şey chest yaptım, sandık falan yaptım işte. Daha chest sandık aynı şey işte. Ne olmadı dur. Silver. Ya şu kağıt gibi oluyor, bok gibi oluyor ya arkadaşlar. Hiç sevmiyorum ya.
Tamam. Güzel. Ulan nereye kasıyorsun? Annesi. Şu camları bir yapayım arkadaşlar. Ondan sonra ne yapacağım ben de bilmiyorum. Şu şey yaparız. Arkadaşlar üst kat falan çıkmıyor yani hiç şeyim yok yani, istemiyorum yani. Bu yeter ya, bu alan bize yeter çok bile. Ya benim şey eşyalarımı saklasın. Hani şimdi arkadaşlar tabii şimdi hani zenginleşeceğiz tabii hani ilerledikçe. Tabii o zaman şu chestleri altın altın yapacağım, anladın mı? Şey yapacağım. Ne altını dur. Elmas falan yapacağım işte. Bu oyunda robot bile yapılıyormuş. Robotlar gelsin. Robotu siz yapıyorsunuz bloklarla. Makine falan silah bile ekliyorsunuz. Çok güzel ya. Fena bir şey. Yetmemiş. Keşke biraz alsaydık. Neyse biraz da iner alırız. <clears throat> Şimdi arkadaşlar şu gördüğünüzde orada biraz şey var sanki böyle maden. Biraz oradan maden topladım. Hani biraz demir olsun, biraz kızıltaş olsun. Allah. Şimdi burası arkadaşlar. Buradan güzel bir maden çıkacağını düşünüyorum. Hani buraya bir kazarım. Bilmiyorum işte buralardan. İşte buralardan güzel bir şey çıkar inşallah diye umuyorum. Bu ses ne lan? Korktum ama. Evet lan, burada güzel bir maden varmış ha. Hani o şey vardı ya arkadaşlar, otomatik maden şey aracı şey. Onu var buraya kuracağım ha. Vallahi belki buraya kurarım. Baksana şu madenlere. Lan şunu da hep elmas sanıyorum ya. Sıfırmış. Sıfır. Neyse. Bana mı saldıracak? Dakika başı etrafında dönüyor. O Enderman değil mi arkadaşlar? Enderman mıydı öyle bir şey ya. Herhalde o güneşte canım iniyor, ne oluyor?
Arkadaşlar petrol için baktım şeye. Şu biraz ta şuralarda bir yerlerde bir tane petrol var. Yani inşallah zehirli bir petrol değildir. Ya keşke ya biraz da oralara yapsaydım ya. Arkadaşlar şimdi buraya ben waypoint mi diyorum bir şeyde. Evim güzel evim diye koydum öyle. Burada haritaya X ile bakıyorsunuz arkadaşlar. Böyle ama yani tabi sağa sola hareket ettiremiyorsunuz. O waypoint'i de lan dur. C ile koydunuz böyle. Hani ismini yazıyorsunuz şöyle şöyle şöyle. Öyle işte. <clears throat> Her neyse. Ben mal gibi indim. Bak kum almadım gelmedi. Bir kum alıp geleyim. Şöyle düzletek yeter. O blok şey taş. Arkadaşlar bugün okulda boynum burktum. Yani inciltti mi? Bir de şey oldu herhalde. Zedelenmiş, damar üst üste öne gelmiş. Şu an boynumu düz duruyorum. Ağrıyor fena. Dedim canım sıkıldı, bari video çekeyim. Öyle işte. Bir şurası kalmış yani, güzel. Şimdi. Ha biz üstümüze var şeye bak. Çok maden şeyimiz var kendimiz. O ne lan öyle? Kontrol road diyor. Aa. Bir demir zırh alalım. Arkadaşlar bu arada bilmeyenleriniz varsa öğrensin. Pantolon bu. Bu da miğfer mi? Bu da miğfer. Kask yani. Başka bir de bot. Tamam. Arkadaşlar herhalde dur. Ben bir setten zırh yapmaya arkadaşlar. Kaç lan dur. 20 tane miydi neydi? 20 tane şey gerekiyor işte. Uyuyalım. 20 tane şey olması lazım. Öyle hatırlıyorum. Öyle işte. Ben şu şeyleri giyeyim. Şimdi arkadaşlar. Bak silah milahları ben buraya koymak istiyorum.
Öyle silah malzemeleri hani zırh mı? Onları buraya koymak istiyorum. Yani öyle olursa iyi olur diye düşünüyorum. Şimdi koyalım bunları. Şu israflı dölleri buraya koyayım. Buraya da blokları koyacağım. Tamam. Dur. Bu chest bize yetmez ha. Şurada iki tane daha var. Tamam. Buraya da şunları koyacağım. Yiyecek içecek. Oo, dur. Buradan chest yapmamız lazım. Tamam. Şu yemeklerimizle nasıl olsun. Arkadaşlar bunlar şey herhalde apel suyu diyor. Değil mi? Artık şey herhalde. Elma suyu mu? Yani meyve suyu gibi bir şey herhalde. Bu da çay arkadaşlar. Öyle işte. Ha şimdi şu madenleri bir tamam neyse arkadaşlar. Şu camlar bu kadarmış. <clears throat> Tamam. Arkadaşlar bu videoda size hani evi dediğim gibi hani 3. veya 4. şeyde evi tamamlarız dedim. Ben bu bölümde evi tamamlayacağım. Hani öbürkü bölümlerde maden arayışına çıkarız büyük bir ihtimalle veya hani yine evi düzenleriz diye düşünüyorum ben. Şu silgi alalım. Şu maden burada değil mi? Evet. Buraya koyalım. Şu tabağımızı da buraya koyalım. Heh. Şu şeyleri de şu kemik tozlarını falan buraya koyalım. Tamam arkadaşlar. Şunlara şey uzaya çıkacağız arkadaşlar. Bu uzaya çıkarken bu hani kafamız, kaskımız hani oluyor. Bunlar da herhalde tüp, şunlar da tüp arkadaşlar. Uzaya çıkacağım lan. Evet arkadaşlar, inşallah uzaya çıkarız ölmezsek. Bu ne olmuş? Ya bu ne arkadaşlar bu?
Ben gittim onu buraya mı koydum? Nereye lan o? Ah. Bu demek ki maden arkadaşlar. Ha. Arkadaşlar bir de şu bu Osmin mi? Ha, Osmin. Arkadaşlar bu çok güzel bir şey ya. Ben bunu şeyini yapacağım. Kazmasını yapacağım arkadaşlar. Çok hızlı bir şey bu. Yani öneririm. Şunu en son alayım yere. Şu demirler bitsin. Tamam arkadaşlar. Bu çok güzel bir şey. Bundan zırh mı da falan yapıyorsunuz. Şöyle bir göstereyim örnek. Yani çok güzel bir şey. Çok güzel bir maden. Yani eğer buna bol bulursam arkadaşlar, bol bulursam yapacağım. Yapacağım lan. Evet arkadaşlar, şimdi şunu şuraya atayım bari. Lazım olmuyor. Şu suyu da alayım hemen. Her ihtimal karşı lazım olur diye düşünüyorum. Şimdi daha boş olan yerleri. Arkadaşlar ben gideyim o zaman bir iki dakika şey yapayım, değil mi? Kömür arayalım. Hani şurada görmüştüm zaten orada bir kömür. Hani evde boş boş duracağımızı hani kömür mömür maden şey yapar. Hani yakıcı yani yakıcı diyorum yani. Neydi lan adı? Dilim damağım kurudu ya, neydi lan? Yani şey, unuttum amına koyayım. Yakıcı madde miydi neydi lan? Vallahi unuttum, billahi unuttum ya. Abi çok çabuk şey başım aklımdan çıkmadı amına koyayım. Her neyse. Kömür işte, yakıcı madde mi bir şey deniyordu ya. Enerji maddesi mi deniyordu, bir şey deniyordu. Neyse arkadaşlar, boş ver şimdi. Biraz maden arayalım şöyle. Evin üstünü kapatırım ya öbür videoda veya siz yokken ben kapatırım onları. Okey. Yani dediğim gibi zaten ben bilgisayar formatı atacağım. Yani bu en fazla bu şeyde, bu bilgisayarıma en fazla arkadaşlar 10 veya en fazla 10. bölümü falan gelir yani. Yani daha ilerleyemeyiz. Ondan sonra ben zaten açarım yeni bir dünya. Hani evime her şey yaparım arkadaşlar. Ondan itibaren başlarız şey zaten. Hem daha size hani ev mev bulma falan, hani hiçbirini falan göstermem. Yani neye gerek var? Hepiniz biliyorsunuz zaten. Yanlış bir şey. Obsidian mı neydi? Şu suyla şey yakına şey yapınca, birleştirince en fazla 10 tane blok kıracağız, sonra kırılacak. Bu muymuş lan? Buradan daha değişik şey çıkıyordu.
Arkadaşlar şimdi şunu almışken bari size göstereyim. Bak arkadaşlar. Bunda bu derece değil mi? Bak bu daha hızlı. Değil mi? Bak. Fark ettiniz mi? Bak. Bunu bak şu an bununla kömür kazıyorsunuz ya. Bununla da hani aynı bak mesela. Bu daha hızlı. Değil mi? Ondan diyorum ya, bu çok güzel. Seviyorum bunu ya. Ama şimdi size eşek geliyordur. Neyse ya, güzel işte. Demirle de aynı güç neredeyse. Daha fazla denebilir. <clears throat> Başka? Bana hafif bir şey kasıyor gibi ama. Benim Windows 8 şeydi, ben bunun. Orijinal şeyi Windows 8 64 bitti arkadaşlar. Fena bir şeydi ya. Bilgisayarı canavar canavar. İçinde ne bok var, ne yok şey varsa virüs mürüs her şey girmiş adam. <clears throat> Bilgisayarın buna koydum. Ondan sonra şey oldu zaten. Hani format atmış işte Windows 7 32 bit atmış bizim. Bizim elektrikçi var, onu attım işte. Demir bol var ya, hiç istemiyorum ama neyse bir topla bak. Ha, iyi kömür bulduk bari. Güzel kızıl taş da bulduk. Bu gerçek ismini unuttum, neydi ya, bir şeydi. Neydi, bir şeydi unuttum ya. Şey orijinal ismi. Bu şey mi lan? Vay be, elmas bulduk. Bir tane bulduk şansa. Heh, yakıt yakıt arkadaşlar, yakıt. Bak şimdi geldi aklıma, kömür. Bolca yakıt lazım arkadaşlar. Tabi hani bir zamandan sonra şey yapacağız. Petrol falan yapacağımız için hani petrolden yakıt yapacağız. Tabii petrolden yağ. Yağdan yakıt yapacağız. Hani şeyden olsun. Bak. Yanan şeyin ismi lav lav. Ha, lavdan yapacağız. Hani su, lav, bunların hepsi yakıt arkadaşlar. Tabii yakıt için bir malzeme falan yapıyorsun onları. Bağlıyorsun, bağlıyorsun, boklar yapıyorsun ama. İşte yapacağız ya, ben şu an izliyorum videolarını falan. Hani öğrenmeye çalışıyorum. Şu an 3. video arkadaşlar. Birinciyi attım. İkinciyi de yarın atarım. Yarın cuma değil mi? Mübarek gün. Namazları kılalım. Birinci bölüm hiç güzel olmadı ya. Kastı mastı öyle kötü mötü geçti arkadaşlar. Yani istediğiniz gibi sövebilirsiniz.
Yine bir 64 tane şey yapsak. Şey neydi? Kömür. Bizim için hayırlara vesile. Ha, bu mu lan, dur bakayım. Benim şu var ya, şuna bir kazım olmuş. Ne lan öyle kırmızı şey? Lan üstümüzde lav var lan. Bakayım. Ananı avradım. Kaç kaç. Şunu toplayayım. Bunu bırakamam. Akşam olmuş zaten. Biraz daha kömür. 64 64 diyeydik, iyiydi. Nerede lan bize ya? Ha, bu slime miydi, öyle bir şey dur. Heh. Arkadaşlar bu işte, dur. Ben nasıl alabilirim? Dur ben büyüyüp geleyim buraya. Hemen onu alayım. Sonra bakayım videoya bir de kaç dakika olmuş. Ona göre kapatırız. Arkadaşlar burada arı falan yapıyorsunuz. Bal mı üretiyorsunuz, bir şey yapıyorsunuz değil mi? Ben de şu an rehber doğu aşağılayayım. Onu izliyorum şu an. Anlam kaç kaç kaç. Cafer sıçtı bok getirdi. Bok neydi lan, dur. <laughs> Cafer sıçtı bok getirdi, dur, yanlış işte. Cafer sıçtı bez mi getirdi? Molfix getir, Molfix. Eti Molfix. <clears throat> Bir çıkayım arkadaşlar, uyuyayım. Bakayım birkaç dakika olmuş, ona göre şu videoyu kapatayım. Ya da o şeyi alayım arkadaşlar. Evimizde daha canavar doğmaz değil mi? Dur. Şöyle bir girişimizi süslendirelim. Tamam. Uyuyalım arkadaşlar. Bir bakalım kaç dakika olmuş, ona göre <coughs> kapatalım, açalım. Önce bir şu madenlerimizi koyalım.
Ve en önemlisi elmas. Elmas Bey. Kaç dakika olmuş bakalım. 21 dakika olmuş arkadaşlar. Abi 5 dakika daha sonra kapatırım. Hani sizi sıkmak istemiyorum arkadaşlar. Bu işler daha yeni yürüle. Baba. Bakayım neredeydi? Dur. Burada mıydı lan? Ha iyi. Biz. Bunun adı neydi lan, dur. Biz bunlara kafa atıyoruz. Bunun adı bir şeydi ama. Bunun tarlasını yapacağız arkadaşlar. Abi zümrüt müydü lan bu? Herhalde zümrüt bulduk, dur. Neyse şimdi ben burada dalarsam ben çıkamam. Ya ben her zaman şu yanımda bir blok taşımak istiyorum. Abi. Hah. Hah, tamam. Kaç kaç kaç. Tamam şimdi arkadaşlar neydi lan? Neredeydi? Bu şey neredeydi la? Le. Güneş neredeydi olur? Ah ses gel. Nasıl düşelim aslında. Bokum ödüme karıştı. Ananı avradını. Ah be korktum lan. Lan. Şimdi arkadaşlar şunu şuradan bir dökelim. Ya. Cafer sıçarsa bez getiririm ulan. Şimdi şuradan. Tamam arkadaşlar, daha hiç korkmanıza gerek yok. Evet arkadaşlar bu. Ben bunu bayılıyorum ya. Bak o suyum. Bak bu da o sümü müdür? O sümü müdür nedir? Bir bakalım anlamadım. Ha bu arkadaşlar işte. Bir işi şey buymuş. Ay ananı avradım ya. Bu kızıl taşın yeşil taş herhalde, ne bileyim öyle bir şey var. Hani şunu tam şey yapsalar böyle tam Türkçe çeviri yapsa çok sevineceğim. Arkadaşlar burada bu oyunda kızıl taş çok lazım oluyor. Hani bunu baştan söyleyeyim. Hani ondan böyle hani kızıl taş zaten hani normal craft'ta bir boka yaramadı zaten. Hani burada yarayacaktır. Her zaman benim lafımı dinleyin derim.
Evet arkadaşlar. Bakayım daha maden yok herhalde. Şu şey öldüreyim var. Creeper. Hayırdır böyle ya. Yanımıza hemen yok mudur? Tamam arkadaşlar. <clears throat> Şunları ben toplayayım. Değil mi? Siz yok hemen şey yapayım arkadaşlar. Bak arkadaşlar işte bundan bak şu Ender Dust'tan şu Weak Magic mi öyle bir şey. Karıştırıyorum ben renkleri yeşil ya. Evet arkadaşlar siz yokken arkadaşlar ben şey yapayım. Ne yapayım şimdi madene çıksam şimdi eğer yok yaratıcıdan aldınız. Neyse ben o zaman şey yapacağım. Siz yokken ben şunun üstünü kapatayım arkadaşlar. Bir de şunların tarlasını yapayım bir yere. Kaktüs müdür, baktüs müdür neyse. Bunun madeni yapayım arkadaşlar. Maden diyorum, tövbe tövbe. Şöyle bir kenara onun şey tarlası yapayım böyle. Çiftliğini mi çiftliğini yapayım arkadaşlar. <clears throat> Ondan sonra şey yapayım. Hadi siz de yine bir video çekerim. Dördüncü videoyu. Yani zaten bu ikinci video kaç dakikalık, fazla uzun değildi. Onu da atarım belki, şimdi değil diye düşünüyorum. Bakayım başka. Ha, şu olsun. Olsun. Hadi benim şurada maden var değil mi? Şuradan kömür alalım. Tamam arkadaşlar, yakıtlarımız tamam. Yakıtlarımız fullenmiştir. Şuna 64 tane çok güzel olacak. Başka. Evet arkadaşlar, o zaman ben bu bölümü orada bitireyim. Ha, size bitireyim. Ben kendim şu üstü bir kapatayım de şunun tarlasını yapayım. Bir tane çay çek lan. Bir tane sizin için arkadaşlar çayla kapatıyorum. Çay, çay, çay. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Oh, şişe boşaldı. Dur. Şu boş şeyleri şuraya koyayım bari. Tamam arkadaşlar. Şu biftekimizi de yiyek.
Evet arkadaşlar. Ben kapatayım şimdi. Biliyorum şu masa üstüne geleyim. Ha, kapatayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepiniz Allah'a emanet olun. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı hiç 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 unutmayın. Diyorum işte abone kitlem bayağı büyük olur arkadaşlar. Hepimiz beraber video çekeriz. Aa, boynum ağrıyor. Her neyse arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet.